Aa bak aklıma ne geldi. Bizim Ziya bana bir film izletti bugün. Filmi hiç beğenmedim. Yani böyle cinayetli, minayetli, kan, revan, evlerden ırak çok kötü bir film. Ama başroldeki elemanı hemen tanıdım. Sen de tanıyacaksın bence. Ben de vatandaşlık görevimi yaptım. Hemen paketledim filmi, kuryeye verdim. Doğru yetkili mercilere doğru yola çıktı. Hatta varmak üzeredir şimdi. Cinayet masasında komiser bir tanıdığım var. Lan hatta sen de tanıyorsun onu ha. Gürkan komiser. Siz arkadaş değil miydiniz?
Dağhan mı lan?
Sıkma canını be kayınço. Ben görüş günlerinde ziyarete gelirim seni. Sana temiz don çorap getiririm. Tatlısı getiririm. Şişlemezlerse tabii seni. Sana hayatı demiştim. Hayat böyle işte.
Ne biçim iş yapıyorsunuz lan siz? Siz ne biçim iş yapıyorsunuz lan? Beni tuzağa göndermişsin. Herifi vururken kabak gibi çekmişler lan beni.
Abi sakin ol. Sakin ol. Ne tuzağı, kim neyi çekmiş?
Geçen gün indirdiğim herif. Tuğrul. Enver'in işiymiş, Enver vermiş işi. Beni tuzağa düşürmek için. Video şu anda polisin elinde. Tabii sen ne iş yaptığın için şu anda aranıyorum. Ulan belki de sen bilerek attın beni ateşe.
Ben kendi adamımı bilerek tuzağa göndermem. Enver'in işi olduğunu bilmiyordum. Neyse, sorun değil.
Ne demek sorun değil lan? Ne demek sorun değil lan?
Bu işe girdiğinde akşamları eve pazar filesi gideceğini mi düşündün? Neyse, iyi ki olmuş. Yani kaçak olmak bizim işlerde racondandır. Ben bir kimlik ayarlarım, takılırsın.
İstemiyorum kimlik falan. Ulan benim bir ailem vardı lan. Benim sevdiklerim vardı. Benim bir hayatım vardı lan.
Onları uzaktan sevmeyi öğreneceksin.
Öğrenemem. Ben sen değilim. Benim hayatımı ettiniz lan siz. Hayatıma lan.
Nereye gidiyorsun? Bak, Enver'le ilgili sana yardım edebilirim.
İstemiyorum yardım. Kendi işimi kendim hallederim.